Herkese merhaba, YouTube kanalımız Kickstars 11'e hoş geldiniz. Video başlamadan önce kanalımıza abone olup like atarak bize destek olursanız çok seviniriz. Teşekkürler ve iyi seyirler.
Importante.
Şu an hastanede kendisi, kontroller amacıyla şu an hastanede. Umuyoruz çok da büyük bir şey çıkmayacak ama kontrollerden sonra daha net tabii ki konuşabiliriz. O pozisyon esnasında kemiğine bir darbe aldı. Direğe çarptı kemiğini. Onun kontrolleri amacıyla şu an hastaneye götürdük kendisini. Sonuçlar çıkınca bize daha net bir şey söyleyebiliriz.
A todos.
Tabii ki şu an hazırlık dönemindeyiz. Öncelik tabii ki hazırlanabilmek, iyi hazırlanabilmek. Sadece hazırlık maçlarını kazanabilmek değil. Bizim önceliğimiz tabii ki ligdeki maçları kazanabilmek. Bahsettiğim gibi şu an o süreci hazırlamaya çalışıyoruz. Milli takımdan dönecek olan oyuncularımız aramıza katıldığı zaman tabii ki Trabzonspor adına daha farklı bir görüntü olabilir. Ancak bugünkü oynayan oyunculara da baktığınızda hem genç oyuncularımız hem oynayan bütün oyuncularımız hepsi çok iyi bir görüntü verdiler. İyi çalışma örneği gösterdiler. O yolda devam edecekler diye düşünüyorum ben de. Ama tabii ki oyuncuların katılımıyla birlikte daha farklı şeyler konuşabiliriz ama bugünkü oyuncularımız da gayet hepsi iyi bir çalışma örneği gösterdiler.
Mucha calidad.
Otelde görüşmüştük kendisiyle. Otelde denk geldiğimizde kendisiyle sohbet etme fırsatı bulmuştuk. Zaten bahsettiğimizde eğer böyle bir durum oluşursa o da gelmeyi düşünebileceğini bize ifade etmişti. Ama zaten hem kendisiyle hem de kulübüyle olan görüşmelerin sonlanması ya da bu görüşmelerin olumlu bir noktaya varması gerekiyor. Ama listemizdeki tek oyuncu o değil. Eğer Petkovic olmazsa birçok elimizde onun yerine olabilecek çok kaliteli oyuncular da var. Listemizde birçok oyuncu var.
Vamos a estar activos en el mercado
Her bölgeye, her pozisyona oyuncu bakıyoruz diyebiliriz. Çünkü aramızdan ayrılacak oyuncularımız da olabilir. Ve bu oyuncular ayrıldığında onları da yine aynı kalitede, aynı yetenekte oyuncularla doldurmamız gerekiyor. Ve biz de bunun üzerine çalışmamızı sürdürüyoruz. Eğer bahsettiğim gibi bir oyuncu aramızdan ayrılırsa yine o şekilde biz de bu transfer piyasasında elimizden gelen en iyi işi çıkartarak onun yokluğunu en iyi şekilde doldurmaya çalışacağız.
que tenemos allí para trabajar.
Dinamo Zagreb daha önce sizin de bahsettiğiniz gibi benim de çalışmış olduğum bir takım. Hem oyuncularıyla hem de yöneticileriyle gayet iyi ilişkim var. Dolayısıyla tabii ki mutlu oluyorsunuz yanınızda tanıdığınız insanları gördüğünüzde. Dolayısıyla tabii ki onların yanında olmak da beni de mutlu ediyor. Ve tesisler konusunda, şu an çalıştığımız tesisler konusunda çok da mutluyuz. Gerçekten gördüğümüz kalite orada, tabii ki orada olmak çok güzel bizim adımıza. Çok iyi tesislerde, çok iyi şartlarda çalıştığımızı söyleyebilirim.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, Erol Can, altyapı kalecimiz de kampa katıldı.
Türkiye'nin en iyi kulüplerinden daha fazla haber almak istiyorsanız, lütfen bir beğeni bırakın, bu kanala abone olun ve zili açmayı unutmayın. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş veya Trabzonspor'dan hiçbir yeni haberi kaçırmak istemiyorsanız takipte kalın. Teşekkür ederim, bir dahaki sefere görüşmek üzere.